Merhaba, sen şey olmalısın.
Emilia.
Stacey.
Felicity, kadın başrol karakteri için.
Florence, şey için
Başrol için buradayım. Adım Gemma.
Karakter hakkında ne düşünüyorsun?
Bayıldım.
Harika bir rol.
Harika.
olduğunu düşünüyorum.
Karakteri nasıl görüyorsun?
Cesur biri.
Cesur mu? Hı?
Gözü pek.
<laughs>
Hı.
Kontrol tamamen onda.
Ha.
Karakter çok güzel.
Şükürler olsun.
Bir zekaya sahip. Gerçekten zeki bir karakter. Sizin aradığınız bu değil sanırım.
Hayır.
Çok da gerekli.
Hayır.
Zeka bizim için çok da...
Aradığımız, istediğimiz şey tam bu değil.
Bu hep istediğim bir şeydi. Konuşma şansına...
Tamam, teşekkürler. Aradığımız şeyin bu olduğunu sanmıyorum. Yeniden oyna fakat bu sefer biraz daha gülümse.
Tamam. Gülmemi mi istiyorsunuz?
Evet. Başrol kadın oyuncu gibi hissettirmeli.
Sahne çok trajik.
Yani
Ağlar diye düşünmüştüm.
ağlamak mı?
Ağlayabilir. Ama çirkin bir şekilde değil. Daha çok şehvetli ve seksi bir ağlama. Mesela...
Mesela duştayken.
Ağlama, duş ama gülümseme.
Bu hep istediğim.
Kazağını çıkarsan mı?
Efendim?
Kazak diyorum.
Ne?
Gömleği de.
Gömlek mi? Neden? Bu gerçekten gerekli mi?
Gerisini de çıkar.
Karakter böyle.
Karakter bir doktor.
Evet ama hastane çok sıcak.
Güney Londra'da.
Aynen öyle.
Senaryoda Kasım ayı diyor.
Isıtma sistemi bozuk.
Sağlık Bakanlığı kısıtlamaları.
Ve ameliyatı yapmaya çalışıyor fakat o şeyler rahatsız ediyor.
Kıyafetleri.
Evet, kıyafetleri hadi artık.
Bu çok istediğim bir şeydi. Konuşma
Oo, hayır. Performans tamam da. Yani iyiydi. Fakat biraz daha ince olman mümkün mü?
ince mi?
Evet, onu daha ince hayal etmiştik.
İnce.
Bir çubuk kraker gibi.
Çubuk kraker gibi.
Evet, bilirsin ya, feminen, korumasız, narin ve ince.
Fakat büyük memeli.
Ne?
Memeleri olan bir çubuk kraker.
Kalçası da olmalı.
Fazla büyük değil.
Hayır, bebek taşıyabilecek kalçalar değil tabii ki.
Öyle olduğunu hayal edebiliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Affedersiniz ama anlamadım. Benden ne istiyorsunuz?
Atla deve değil tatlım. Senden hem ince hem kıvrımlı olmanı istiyoruz. Aynı zamanda seksi ve masum.
Yani hangisi?
Hepsi. Selam.
Merhaba.
Ben Tom ve başrol kadın seçmeleri için geldim.
Seni durduracağım. Rol senindir.
Harika.